Başkanım, Sayın Belediye Başkanı Yardımcım, Sayın Türkiye Satranç Federasyonu Tekirdağ İl Temsilcisi, Sayın Veliler ve değerli öğrenciler. BENEK Koleji olarak ev sahipliğini yaptığımız 7. Geleneksel Satranç Turnuvası'na hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının anısına bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Teşekkürler. BENEK Koleji olarak satranç turnuvalarına 7. kez ev sahipliği yapmaktan mutluluk duyuyoruz. Amacımız bu spora destek vermek, öğrencilerin kendilerini geliştirmelerini sağlamaktır. Birinci olan her öğrenciye 1,5 yıl %100 Rasim Yüksel Eğitim Bursu, ikinci olan her öğrenciye 1,5 yıl %75 eğitim bursu, üçüncü olan her öğrenciye 1,5 yıl %65 eğitim bursu verilecektir. Ayrıca turnuvamıza katılan ve dereceye giremeyen her öğrenciye 1,5 yıl %15 eğitim bursu verilecektir. Evet, heyecanlandığınızı biliyorum. Şimdi dereceye giren öğrencilerimizi sizlere açıklayacağım. Dereceye giren öğrencilerimizi minikler kategorisinde açıklamaya başlayacağız. Önce kız öğrencilerimizden başlayacağız. 8 yaş altı kategorisi, minikler, daha doğrusu minikler kategorisinde kız öğrencilerimizden dereceye giren 3. öğrencimiz, beyefendi kimin bu telefon? Üçüncüye dereceye giren kız öğrenciler, minikler kategorisinde kız öğrencilerden dereceye giren üçüncü öğrencimiz Birsu Ela Türken. Kendisini sahneye davet ediyoruz. Minikler kategorisinde kız öğrenciler grubunda dereceye giren ikinci öğrencimiz Pınar Gören. Kendisini sahneye davet ediyorum. Ve miniklerde kız öğrenciler kategorisinde birinci olan öğrencimiz Naz Çapar.
Öğrencilerimizi sahnede bekletiyorum ve minikler kategorisinde en iyi genel dereceleri açıklayacağım. En iyi genel derecede üçüncü olan öğrencimiz minikler kategorisinde Serdar Ege Şahin. Kendisini sahneye davet ediyorum. Minikler kategorisinde en iyi genel derecede ikinci olan öğrencimiz Can Eren. Sahneye davet ediyorum. Minikler kategorisinde en iyi genel derecede birinci olan öğrencimiz Kerem Yurtseven. Öğrencilerimize ödüllerini vermek üzere Türkiye Satranç Federasyonu Tekirdağ İl Temsilcisi Aylin Aydoğdu Ayhan'ı sahneye davet ediyorum.
2008 yılından bu yana eğitim sektöründe hizmet veren BENEK Koleji'ne bu yıl 7.sini düzenlediği satranç turnuvası için ben velilerimiz adına ve kendi adıma çok teşekkür etmek istiyorum. Nezih bir ortamda 2 gün güzel bir turnuva geçirdik. Hiçbir eksiğimiz yoktu. Gayet konforlu ve gerçekten çok rahat bir turnuva geçirdik. Ben yöneticimize özellikle teşekkür etmek istiyorum. Umarım önümüzdeki sene yine bir arada olacağımız, eğitime katkıda bulunacak bir kurumun çatısı altında bir turnuvaya daha ev sahipliği yaparlar. Çok teşekkür ediyorum hepiniz adına.
Teşekkürler. Tabii öğrencimiz mikrofona bir şey söylemek istiyormuş. Müsaadenizle.
Su deposundaki bütün öğretmenlerime teşekkür ediyorum.
En iyi genel derecede üçüncü olan öğrencimiz Serdar Ege Şahin. En iyi genel derecede ikinci olan öğrencimiz Can Eren. En iyi genel derecede birinci olan öğrencimiz Kerem Yurtseven. Tebrik ediyoruz.
Fotoğrafı alalım sizinle. Gelin bakalım. Evet. Kocaman bir alkış istiyorum ya. Çocuklar. Bravo. Çocuklar, gelin şöyle kenara alalım sizi. Gelin bakalım bu tarafa. Şöyle kenara gelin.
Kenarda bekleyin, en son toplu fotoğrafı alacağız sizleri. Teşekkür ediyoruz Aylin Hanım. Evet, şimdi sıra küçükler kategorisine geldi. 10 yaş ve altı olarak geçen listelerde. Küçükler kategorisinde yine kız öğrencilerimizi açıklamakla başlayacağız. Küçükler kategorisinde kız öğrencilerimizden 3. sırada yer alan Öykü Çetin. Kendisini sahneye davet ediyorum. Minikler, küçükler kategorisinde ikinci olan öğrencimiz Zülal Selvi Hatunoğlu. Sahneye alalım. Ve kız öğrencilerden küçükler kategorisinde birinci olan öğrencimiz Ezgi Deniz Öztürk. Kendisini sahneye alıyoruz. Şimdi genel dereceye giren öğrencilerimizi davet edeceğim. Küçükler kategorisinde en iyi genel derecede üçüncü olan öğrencimiz Poyraz Becerik. Küçükler kategorisinde en iyi genel derecede ikinci olan öğrencimiz Ezgi Deniz Öztürk. En iyi genel derecede küçükler kategorisinde birinci olan öğrencimiz İlhan Emir Güler. Kendisini sahneye davet ediyorum. Öğrencilerimize ödüllerini vermek üzere Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Yüksel Baydarlı'yı sahneye davet ediyorum. Üçüncü. Kızlar kategorisinde üçüncümüz Öykü Çetin. Teşekkürler. İkincisi Zülal Selvi Hatunoğlu. Ve kızlar kategorisinde küçüklerde birincimiz Ezgi Deniz Öztürk. Fotoğraf, evet, bekliyoruz. En iyi genel derecedeki öğrencilerimizden üçüncü olan Poyraz Becerik. Ödülünü veriyoruz.
En iyi genel derecede ikinci olan öğrencimiz Ezgi Deniz Öztürk. Ezgi Deniz aynı zamanda kızlar kategorisinde de birinci olan öğrencimizdi. Tebrik ediyoruz kendisini. En iyi genel derecede birinci olan öğrencimiz İlhan Emir Güler. Yüksel Bey, sizinle bir fotoğraf rica edelim. Şöyle toplanın arkadaşlar. Bir toplu fotoğraf rica edelim Yüksel Bey'le. Teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimizi sahnenin kenarına alıyoruz. Tebrik ederim tekrardan. Ve sıra Yıldızlar kategorisinde. Yıldızlar kategorisinde kız öğrenciler arasında üçüncü olan öğrencimiz Aylin Ada Kıldır. Kendisini sahneye davet ediyoruz. Yıldızlar kategorisinde ikinci olan öğrencimiz, kızlar grubunda ikinci olan Duru Kurnaz. Kendisini sahneye davet ediyoruz. Ve kız öğrenciler grubunda birinci olan öğrencimiz Ceren Kahraman. Kendisini sahneye aldık. Ve en iyi genel derecelere geliyorum. Yıldızlar kategorisinde en iyi genel derecede üçüncü olan öğrencimiz Ege Tüzün. Kendisini sahneye davet ediyoruz. Yıldızlar kategorisinde en iyi genel derecede ikinci olan öğrencimiz İlker İbiş. Kendisini davet ediyoruz. Ve son olarak Yıldızlar kategorisinde en iyi genel derecede birinci olan öğrencimiz Emre Alperen Kılıçarslan. Teşekkürler. Öğrencilerimize ödüllerini vermek üzere Ergene Belediye Başkanı Sayın Rasim Yüksel'i sahneye davet ediyorum. Kızlar üçüncü Aylin Ada Kıldır. Kızlar ikinci Duru Kurnaz. Kızlar birinci Ceren Kahraman. Evet, kızlar fotoğraf.
En iyi genel derecede 3. Ege Tüzün. En iyi genel derecede ikinci olan öğrencimiz İlker İbiş. En iyi genel derecede birinci olan öğrencimiz Emre Alperen Kılıçarslan. Tebrik ediyoruz öğrencilerimizi. Genel bir fotoğraf alalım. Genel fotoğrafa en son geçeceğiz efendim. Başkanım, günün anlam ve önemi için kısa bir konuşma yapmak üzere mikrofonu Rasim Başkan'a teslim ediyorum.
Evet, çok değerli katılımcılar, çok kıymetli öğrenciler. Bugün tabii ki ben emeği geçen federasyon yetkilileri hocalarıma canı gönülden tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize tebrik ediyorum. BENEK Koleji bizim için çok kıymetli, çok değerli Ergene için. Ergene'de eğitime katkı veren, öncü olan öğretmenlerimize ben özellikle teşekkür ediyorum. Müdürümüze teşekkür ediyorum. Tekrar öğrencilerimize inşallah tekrar tekrar bu yarışmalarda buluşmak dileğiyle başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler Sayın Başkanım. Şimdi sizi sahnede tutalım ve toplu fotoğraf için öğrencilerimizle birlikte herkesi sahneye davet ediyorum.
Ön tarafa oturursanız buradan daha güzel çekebiliriz. Beyefendi, oturarak çekebilir miyiz telefonunuzu? Çekelim. Fotoğraf çekerseniz biz de çekebiliriz.
Teşekkürler. Törenimiz burada sona ermiştir. Katılan herkese çok teşekkür ederiz.